Arkadaşlar Ahmet'e böyle bir labirent hazırladım. Böyle Şimşek McQueen arabasıyla bakalım labirentten çıkabilecek mi? Bir de Ahmet'e böyle bir bisiklet sakızı aldım. Eğer çıkabilirse bunlar onun olacak. Bakalım çıkabilecek mi? Şimdi bunların hepsini şu kutunun içine koyalım. Görmesin. <laughs> Ki sürpriz olsun Ahmet'e. Böyle koyuyoruz. Ay inşallah kapanır. Kapanmadı bundan. Bunlar kapanmadı ama bisikletler kapanır herhalde. Hemen koyuyorum. Arkadaşlar şimdi kutunun içine koydum ben. Buradan çıkarsa bu hediye onun olacak. Bakın şöyle göstereyim size. Labirentimiz buradan böyle başlıyor. Böyle böyle burada bir engelimiz var. Onun etrafından dolanıp oradan çıkacak. Bakalım çıkabilecek mi? Ahmet! Gel anneciğim gel. Bak ben sana ne hazırladım. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Bu labirentten çıkmaya çalışacaksın, tamam mı? Bak böyle gideceksin belki buradan. Böyle falan, tamam mı? Hadi bakalım çıkabilecek misin?
Çiçeğim bile.
Hadi, hadi bakalım nasıl çıkacaksın bakalım. Vay, devam. Hadi bakalım. Geç bakalım, geç geç geç. Geç anneciğim geç.
Şöyle.
Ay engellere takıldık. İstersen sen ayağa kalk. Ayağa kalk aşkım, öyle geç. Ha, öyle sür arabanı. Orada bir engel var.
Nerede?
Hadi çık bakalım, nasıl çıkacaksın buradan? Çıkabilecek misin?
İşte durdu.
Evet, kırmızı ışıkta duruyoruz.
Şunun içinden
Ahmet, sanki çıkmaz sokaktasın anneciğim. Anneciğim orası çıkmaz sanki. Hayır, araba öyle geçmez. Şimdi oraya geri geç. Oraya geri geç bakalım. Şimdi geldiğin yoldan geri çık bakalım. Ben sana göstereyim mi nasıl gideceğini?
Tamam.
Gel bakalım, gel gel. Gel.
Ben yapamam.
Başlangıç noktasına gel anneciğim. Başlangıç noktasına gel bir tane.
Nerede?
Başladığın yer var ya burası. Buraya gel paşam. Gel buraya.
Şuradan mı?
Hı hı. Şimdi bak bakalım.
Ben yapamam.
Ben sana göstereyim mi?
Tamam.
Bak. Buradan böyle gideceksin. Şu aradan geçeceksin, tamam mı? Hadi bakalım.
Bence yapabilirsin sen. Bak bu kutunun içinde sana bir sürprizim var.
Ne iş yapmadın?
Söylemem. Eğer labirentten çıkmayı başarırsan sürpriz senindir. Aferin sana. Engel çıktı. Engelin etrafından dolan. Etrafından dolanacaksın onu. Aferin sana, çıkışa geldin. Oley.
Ben tam
Aa. <laughs> Bakalım ne çıktı. O ne?
bu çalışıyor mu?
Anneciğim bisikletli sakız mı oldu? Bak bakalım bir. Hı?
Hadi bunun içini açalım.
Açalım. Hem de hangi renk Ahmet? Yeşil değil mi? Aa, bisikletin tekeri çıktı. Bakın bunun içinde böyle rengarenk top sakızlar var. Aa, anneciğim tekeri burada ama onun.
Hı?
Bisikletin tekeri burada.
Yiyelim.
Hadi gel bakalım.
Çırak
Ben bunu açayım. Bak bakalım içindeki sakızlara, tamam mı? <gasps> Çok sıkı bantlamışlar biliyor musunuz Ahmet? Anneciğim çok sıkı bu. Aha çıkarttım. Oley çıkarttım. Aa, aç bakalım. Açabilir misin sen bunu? Bir dene bakalım açmayı.
açamıyorum.
Aa, açtın sanki Ahmet. Açamadın mı?
Hı hı.
Çünkü arkadaşlar buraya da bir bant yapmışlar. Ahmet her yerine bant yapmışlar anneciğim ya. <laughs>
Çok
Hadi say, 3'e kadar say, açıyorum. Hadi.
2, 1, 2,
1, 2, 3. Açtım. Bak. Aa, rengarenk sakız. Burada kaç tane renk var anneciğim?
yeşil,
Yeşil var, mavi var, sarı var,
Şincem,
turuncu var ve kırmızı da var. Aa, nasıl o sakızlar? Sert mi biraz? Bak sana bir tane daha sürprizim var benim. Bunu kutunun içine koyamamıştım. Arkadaşlar böyle bir sakızımız da var bizim. Bak. Bunu koyamamıştık kutunun içine. Çok büyük gelmişti. Sen bunu da kazandın aslında, biliyor musun? Evet. Arkadaşlar labirentimiz nasıl oldu sizce? Toplarımız biraz büyük bizim. Bu yüzden çok kaba duruyor ama.
Uçacağım.
Yutma annem. Küçük toplarla yaparsanız daha güzel durur değil mi anneciğim? Sonra biz bir kere bunu denedik. Sonra bir daha deneriz değil mi?
Hah!
Bunu yedim.
Afiyet olsun. Hah, ben de yiyebilir miyim peki? Bana da verir misin? Ben mavi renk istiyorum. Mavi verir misin bana? Mavi sakız istiyorum. Nerede mavi sakız? Hani mavi sakız? Mavi ha, ama o yeşil. Ben mavi istiyorum.
Hı?
Ya bana mavi ver. Maviyi bana verir misin?
O zaman bunu beğenmişsin.
<laughs> O da yeşil ama. Tamam, kırmızı ver o zaman bana.
Nerede?
Bilmem nerede kırmızı? Görüyor musunuz siz arkadaşlar? Hah, evet. Teşekkür ederim. Çok güzelmiş bu.
Bunu yedim.
Aferin sana, Şimşek McQueen de kazandı değil mi Ahmet?
Şimdi bunu yiyeceğim. Bunu yiyeyim mi?
Anneciğim bundaki sakızlar kocaman. Bak bunlar büyük, bu büyük, bunlar küçük.
Yiyeceğim.
Hangi renk vereyim sana?
Ben tanıtım başımı seçeceğim.
Hadi seç bakalım al.
Ben çilekli olanı seviyorum.
Çilekli olanı mı? Bunu mu istiyorsun?
Hı? Hı hı.
Aç elini. Elini aç. Hoppa. Acaba nasıl tadı? Bisikletin tekerini geri takalım, tamam mı? Takamadık. Bisikletin tekerini de takalım. Bisikletimizi süreriz. Sakız bittikten sonra bununla çok güzel oynarız değil mi anneciğim? Aa, baksanıza.
Ay.
Biz Barbie bebeklerimizi süreriz bununla. Aa, düştü sakızın Ahmet. Sert mi anneciğim o da?
Hı hı.
Hı. Arkadaşlar Ahmet sakızı çok seviyor biliyor musunuz?
Tanıyorum.
Evet, dönüyor. Anneciğim hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.